Diş kirası. Bütün bir cihana misafir ağırlama dersleri veren bir okul gibidir Osmanlı coğrafyası. Çünkü burada gelen misafire Allah tarafından gönderilmiş bir nimet gözüyle bakılır. Bu yüzden burada misafir sadece misafir değil, Tanrı misafiridir. Allah tarafından gönderildiğine inanılan ve evi şereflendiren misafiri ağırlamak başlı başına bir sanattır ve hüner ister. Ramazan'da zaten herkese açık olan kapılar daha da bir aralanır. Zengin fakir demeden herkesin sofrası misafir denilen bereket elçilerine açık tutulur. Kapıda karşılanmasından sofraya buyur edilmesine, tatlı ve kahve fasıllarından misafirlerin uğurlanmasına kadar her şey ahenk içinde neredeyse bir ibadet titizliğiyle ele alınır. Bu seremoninin sonunda, yani misafirler uğurlanırken, Türk misafirperverliğinin eşsiz bir geleneğine şahit olunur. Diş kirası. Davetlinin iftara icabet edip ev ahalisini onurlandırmasına karşılık ayrılırken kendine bir hediye takdim edilir. Diş kirası denilen bu gelenek, dini olmayan fakat milletimizin ince ruhunu, zarafetini ve âlicenaplığını yansıtan güzel bir örnektir. Eski kitaplara bakıldığında diş kirası sadece zenginlere has bir gelenek gibi görünse de aslında toplumun bütün katmanlarına yayılmıştır. Çoğu zaman sadakalar da diş kirası adıyla verilmiştir ki hiçbir fakirin onuru zedelenmesin. Bir ev sahibi diş kirası verirken şöyle hisseder. Bu güzellik misafir tarafından yaşatılmıştır. Pek de lezzetli olmayan yemeğinden yemiş, çenesini yormuş ve üstüne üstlük bir de hiç çekilmeyecek sohbetine katlanmıştır. Dolayısıyla misafire bu zahmetin karşılığı verilmeli ve değeri hissettirilmelidir. Diş kiraları çoğu zaman kadife keseler içinde sunulan gümüş tabaklar, kehribar tesbihler, oltu taşlı ağızlıklar ve gümüş yüzüklerdir. Fakir fukaraya ise yine kadife kese içinde altın yahut gümüş paralar takdim edilir.
Diş kirası bazen bir miktar paradır, bazen kıymetli bir eşya, bazansa Fatih Sultan Mehmet'in sadrazamı Mahmud Paşa'nın yaptığı gibi pilavın içine koydurduğu altın birer nohut. Hediyenin ne olduğu, verilen kişinin kim olduğu önemli değildir. Asıl olan davetlinin kutsallığıdır. Misafirine diş kirası verecek kadar ruhunu inceltmiş olan bu millet, hiç şüphesiz insanlığa misafirperverlik adına ders verecek kadar da yücelmiştir.